Evet aziz tamaşaçılar, burası Den Haag, Hollanda. Hırvatistan galibiyetinin ardından gurbetçilerimizin gösterdiği şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şuna bakar mısınız? İşte ay yıldızlı bayrağım ellerde, gönüllerde, yüreklerde. Hırvatistan'ı yeşil sahalara gömmemizin ardından vatandaşlarımızın göstermiş olduğu sevinç gösterilerini izliyoruz. İşte olay budur arkadaşlar, olay budur. Türkiye'nin gücü, Türk'ün gücü ve işte arkadaşlar. Burası daha en sakin olan yer. Vatandaşlar akın akın şehrin merkezine doğru ilerleyip orada büyük bir kalabalık oluşturacaklar. Burası en sakin olan yer. Şu anda trafik aksamış. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her şey mükemmel. Ve sıkı dur Almanya. Sırada sen varsın. Sıkı dur. Ve akın akın, akın akın. Sevincin, coşkunun ardı arkası kesilmiyor. Eline bayrağını alan, arabasına atlayan sokaklarda bu gece Den Haag yerinden oynayacak. İşte Avrupa, duy sesimizi, bu gelen Türklerin ayak sesleri.
Mükemmel görüntüler arkadaşlar. Mükemmel görüntüler. Harika görüntüler. Konvoyun ardı arkası kesilmiyor arkadaşlar. Hollanda Den Haag burası. Ve ben eminim ki bütün Avrupa şehirlerinde Türkiye'lilerin yaşadığı, Türklerin yaşadığı bütün yerlerde aynı coşku gösterileri devam etmekte. Türkiye, işte sen buna layıksın aslanlarım benim, aslanlarım. Yani burası artık bir Avrupa şehri değil. Burası artık bayraklarımızla, sevinçlerimizle, halkımızla bir Türkiye şehrinden farkı yok. İşte sizin de görmüş olduğunuz gibi Meçhul Aşık'ın kameralarından Den Haag sevinç gösterileri. Ve daha konvoyun ardı arkası kesilmiyor. Bu gece Den Haag yerinden oynayacak. İşte olay budur arkadaşlar. Bayraklarımız dalga dalga. Konvoyun ardı arkası kesilmiyor.
Evet, şehrin içinde ilerlemeye devam ediyoruz. Hala akın akın halkımız ellerine bayrakları alan yollarda. Evet, görüyorsunuz işte. Allah vere de dikkatli bir şekilde kullanıp. İşte budur. İşte budur. İşte budur. Ve sırada Almanya var. Almanya var sırada. Çok güzel görüntüler. Gerçekten insanın dikenleri tüy tüy oluyor. Pardon, tüyleri diken diken oluyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliği seyreder misiniz? Evet, evet. İnanın ellerim titriyor bu görüntüleri çekerken. Yüreğim kimini? Maşallah diye maşallah. Evet, şu anda millet, halkımız şehrin merkezinde birikirken konvoyların ardı arkası kesilmiyor. Ve işte görüyorsunuz, görüyorsunuz balonlarla, bayraklarla süslenen. Ya işte budur. İşte budur.
İşte budur arkadaşlar, işte budur. Maşallah, maşallah. Konvoyların ardı arkası kesilmiyor. Evet, evet. Bu kadar görüntü sanırım yeter. Bu kadar görüntü yeter. 10 dakikalık bir görüntü aldık. Fakat <clears throat> gönül isterdi ki bütün, bütün, bütün şenliği kameralara kaydedip herkesle paylaşabilmek. Fakat dediğim gibi bugünlük biraz da sevincimizi Almanya zaferine çevirelim, toplayalım. İşte görüyorsunuz, görüyorsunuz. Konvoyların ardı arkası kesilmiyor. Ellerine bayrağını alan caddelerde, yollarda. Bugün Den Haag yıkılacak arkadaş. <clears throat> Bugün Den Haag yıkılacak.